Bu şimdiki sahte şeyh birini getirmiş hacca, adam da komiser. Arif Hoca, işte efendim Hızır Efendi, rahmetullahi aleyh, işte yirmi kişi balık istifi yatıyoruz. Efendi Hazretlerine bir küçük oda verebildiler. İşte o da yanına da bir adam aldı yine, onu da nazlamak için, okkalamak için. Ondan sonra Efendi Hazretleri <laughs> odasını darlattı yani. Bizim oda yirmi kişi. Böyle şilteler var o zaman. Şimdiki gibi oteller nereden? İncecik şilteler var. Ee, şişman olanlar rahat ediyor. Zayıf olanların batıyor her tarafı zaten. Ee, orada diziliyoruz. Ee, adam da, o komiseri de bu sahte şeyh getirmiş ee, şeyden, Mecidiyeköy'den. Epey bir günden fazla geçiyor orada otele gidene kadar. Çünkü orada bekletiyorlar, bekletiyorlar. Bazı kere yirmi saat, yirmi dört saat havaalanında yatıyoruz, kalkıyoruz. Efendi Hazretleri falan hacca gittiğimizde. Oteline öyle hemen tak geç, öyle bir şey yok. Şimdi de hacda biraz beklettiler ama o zaman evden çıkıyorsun, yirmi dört saatten evvel şeye gidemiyorsun. Yani müezzin otele misal gidemez, şey demez. Umre'de değildi, hacda öyleydi. Çadırlarda öyle seriliyorduk. Çadır da yani üstünü kapatmışlar. Ondan sonra adam da işte otele geldiğimize göre yirmi dört saat geçmiş. Yani yirmi dört saatte geçmesi cezaları artırıyor. Şimdi kıran haccına niyet ederse ceza iki kat oluyor ya, kurban cezası oluyor, ihram yasaklan, ihlal ederse falan. Adam da tam benim karşımda dizlerini e, böyle dikti. İşte ihramlıyken biraz derli toplu oturacaksın. Dizini mizini dikersen aşağıdan görünür. Ondan sonra neyse ben yine terbiyeli adamım. Ben bir şey demedim. Adam da komiser falanmış dedim şimdi. Ee, yanımdaki dedi ki e, e, kim idi işte onu tam unuttum orada. Epey bir ihvan varız. Dedi lütfen dedi dikkatli oturur musunuz efendim dedi falan. Kibarca falan. Ulan bu da demesin ki ne var ya dedi. İçimizde donumuz var kardeşim. Ulan içimizde donumuz var demek, iki kurban ceza var demek. Memur adam maaşıyla nasıl karşılayacak? Dedi ki, dedik estağfurullah sen donla mı geldin buraya? Donsuz mu geleceğim dedi Mekke'ye. Ulan donsuz geleceksin tabii dedi. Üzerini saracağız. Sarmadın mı? Sardın. E, sizin donunuz yok mu dedi. Ne donu lan dedik. Ondan sonra adam yapma ya dedi. Hemen oradan hocanın birisi dedi ki sen ne haccına niyet ettin? Dedi ki kıran. Dedi ki sana kıran kırana dedi. Sana dedi iki kurban dedi falan. Ne iki kurban? Kurban kaç lira falan. Adam diyor kaç senelik maaşı biriktirdim diyor. Mübarek bir adamdı yani. Sonra otuz gün beraber kaldık. Hac dedim mi o zaman öyle. Şimdiki gibi ömre iki günde dönmüyorsun. Yahu dedi ben dedi ne yapacağım dedi falan. Şimdi yanında o bizimki duruyor sahte şeyh olan. O da onun yanında şimdi o getirmiş onu. Yaktın beni hoca dedi be.
Lan insan dedi, ben senin tanıdığımda geldim dedi. İnsan demez mi ki donunu çıkartacaksın dedi. İnsan dedi bir ihram yasağını anlatmaz mı dedi. Ya bizim, bizim odada oldu bu işler. Yani şimdi sen avret yerlerini örtürken altını örte. Ta ihramın da yasağı. Üstün açık bazı kere Mina'da, Arafat'ta işte burada bunu alıyorsun, işte abdeste gidiyorsun, öbür oradan bir hizmet için koşuyor moşuyor. Üstü açık da gidiyor adam yani. Üstün açık olsa avretlerin de dokunmuyor, namazını da bozmuyor. Edeben tabii kadınlar geçiyor, şu oluyor, bu oluyor. Veya falan sen yanında şu bu. Edeben üstünü de tabii giymeye çalışıyorsun falan. Ama dikiş yok. Dikiş yasak.